Selam arkadaşlar, ben uzman psikolog Elif Evmez. Bugün sizinle birlikte e, günümüzdeki ekonomik krizin insan psikolojisine üç önemli etkisinden bahsedeceğiz. Yalnız arkadaşlar başlamadan önce şunlardan bahsetmek istiyorum. E, şimdi bugün gördüğünüz bir mekan değişikliği yaptım. Sürekli aynı yerde çekmek istemiyorum. Pratik konuları konuşacağımız zaman e, böyle yerlerde çekmeyi düşünüyorum bu saatten sonra açıkçası. Hem değişiklik olur diye düşündüm, hem benim için değişiklik olur, hem sizin için değişiklik olur. Belki siz de beğenirsiniz. Yorumlarda da bunu yazabilirsiniz. Ee, onun harici biraz gündem bir şey çekeyim istedim. Zaten cuma günü ilişki videosuyla gene karşınızda olacağım. Biliyorsunuz ekonomik kriz artık ülkemizde giderek hissedilmeye başlanan bir şey. Yaşlılar tarafından olsun, gençler tarafından olsun. Hepimiz artık bunu uzun süredir hissetmeye başladık. Ve pandemiden beri aslında bu da psikolojimizi çok büyük bir oranda etkiledi arkadaşlar. Komşumuzla dertleşirken, arkadaşımızla dertleşirken depresyona girdiğimizden bahsediyoruz, alım gücümüzün zayıfladığından bahsediyoruz, değişik dertlerimizden bahsediyoruz. Peki aslında bu ekonomik kriz bizi bu üç anlamda, üç psikolojik anlamda nasıl etkiliyor? Bunu da sizinle paylaşmak istedim kendi görüşlerim doğrultusunda. Hazırsanız bu videoya da başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar ekonomik kriz aslında insanlar üzerinde üç tane evreden oluşuyor. İlk evremiz şok evresi oluyor. Ekonomik kriz başladığı zaman işte artan fiyatları görünce, gelen zamları görünce ya da markette elimiz bir şeye uzanıp onu alamadığımız zaman bize yerleşen ilk dönem şok evresi oluyor arkadaşlar. Bu şok dönemine girdikten sonra aslında gördüklerimize bir noktada inanamıyoruz, inanmak istemiyoruz ve bunu birkaç günlük bir durağanlık evresi izliyor. İkinci dönem daha sonra devreye giriyor ve ikinci döneme de tepki dönemi ismini veriyoruz arkadaşlar. Tepki döneminde işte belki bir tweet atmak, televizyonda gören, gördüğümüz söylentiler, onun harici işte arkadaşlarımızla durumu paylaşmak, ailemizle paylaş, paylaşmak, olaylara tepki vermek gibi bir dönem izliyor. Son olarak ise yani bakıyoruz ki yapacak bir şey yok. Artık zaten kriz gelmiş, hiçbir çözüme gidilemiyor. Uyum evresine geçiyoruz. Şimdi aslında başlamadan şunu söylemek istiyorum. Ünlü psikolog Maslow'un bir hiyerarşisi piramidi vardır arkadaşlar. Bu piramidin en alt basamağı, e, yani şöyle, bu piramidin en alt basamağından üst basamağa doğru insanlar sırayla çıkar, ihtiyaçlarını tamamlaya tamamlaya.
En üst basamakta kendini tamamlama ihtiyacı vardır. En alt basamağı ne kadar çok tamamlarsak üst basamağa o kadar çok çıkabiliriz. Ama eğer alt basamaklardan birini tamamlayamazsak maalesef üst basamağa çıkamayız ve kendimizi gerçekleştirmemiz de buna bağlı gecikir. Peki nedir bu piramit? Gelin birlikte bakalım. En alt basamakta fizyolojik ihtiyaçlar var. Bir üst basamakta güvenlik ihtiyacı, sosyallik ihtiyacı, sevgi, başarı ihtiyacı ve kendini gerçekleştirme ihtiyacı. Açacak olursak en alt basamak fizyolojik ihtiyaçlar basamağı aslında arkadaşlar açlık, tokluk, cinsellik, uyku gibi aslında bizim temel insani ihtiyaçlarımızın, ilkel ihtiyaçlarımızın karşılandığı bir basamaktır. Biz bu basamağı tamamladıktan sonra ikinci basamağa atlarız. İşte bu ikinci basamakta ise barınma, güvenlik, iş, bu tarz ihtiyaçlarımız gelir. Ama maalesef ekonomik krizle birlikte aslında bu ikinci basamak çoktan tehlikeye girmiş durumda arkadaşlar. O yüzden hiçbirimiz aslında üçüncü basamak olan sosyalleşme ihtiyacımızı gideremiyoruz. Çünkü zaten işimizi tam oturtamadıktan sonra, e, belki istediğimiz şeyleri alamadıktan sonra, temel ihtiyaçlarımızı karşılayamadıktan sonra barınma ihtiyacı, barınma ihtiyacımızı karşılayamıyorsak belki ev alamıyoruz, belki kiracıyız. Belki ilerleyen günlerde kira fiyatları da giderek arttığı için ne, ne olacak? Yani ne yapacağız? Bundan bile şüphe duyuyorsak zaten bu ihtiyaçlarımız karşılanmadan maalesef ki sosyalleşme ihtiyacımız karşılanamaz arkadaşlar. Bu sebeple de aslında çoğumuz ikinci basamakta takılıp kalıyoruz. Peki bu ekonomik kriz psikoloji üzerinde nasıl etkiler yapıyor? Gelin birlikte bakalım. İlk olarak aslında bu bizim iş yaşantımızı çok etkiliyor. İş bulmak ne kadar zorlaşırsa, ekonomik kriz ne kadar kötüye giderse aslında hepimiz iş yerimizdeki temelimizi o kadar sağlamlaştırmak istiyoruz. Ve belki diğerlerini düşman ya da rakip olarak görüp kendi yerimizi sağlamlaştırırken bir yandan da onların ayağında kaydırmak istiyor olabiliriz. Maalesef, çünkü işten çıkarımlar gerçekleştiği zaman herkes tabii ki yerinin daha da sağlam olmasını ister, daha da güvencede tutabilmek ister kendisini. Her zaman dediğim gibi neydi? İnsanoğlunun en çok korktuğu şeylerin başında belirsizlik geliyordu. O yüzden aslında hani bu kötü bir şey de denemez buna. Herkes yerinin bir noktada sağlam olmasını ister. Yani ben şu an ahlak boyutunda değerlendirmiyorum hiçbir şeyi. Sadece psikolojik etkilerinden bahsediyorum bu arada. Bunu da tekrar hatırlatayım. Ya da her gün işe giderken aslında bugün işten kim çıkarılacak düşüncemiz anksiyetemizin boyutunu o kadar arttırır ki aslında işteki çalışma performansımız da verimimiz de çok fazla düşer arkadaşlar. Endişelerimiz artar, kaygılarımız artar, işimize konsantre olamayız. Hem işverenin tatmini hem de işçinin tatmini, e, azalarak düşecektir arkadaşlar. Aynı zamanda iş arkadaşları arasındaki diyalog da önemli ölçüde azalacaktır. Herkes yerini sağlamlaştırmak için birbirini rakip olarak görmeye başlayınca maalesef araya güvensizlik sorunları girecek, rekabet artacak. Bu da birlikte iletişim sorunlarını getirdiği gibi çalışma sorunlarını da beraberinde getirecektir. Zaten ayrıca siz de görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bunları yaşıyorsunuzdur, çevrenizde görüyorsunuzdur, işten atılanları görüyorsunuzdur. Belki atılma korkusuyla işe gidip gelenleri görüyorsunuzdur. Yani bu şartlarda yaşam tabii ki kolay değil. Bir de bunları mesela gelip ailesine yansıtan kişiler de olabiliyor. Freud buna genelde arkadaşlar öfkenizin alınamadığı bir durumu başka bir yere yansıtmanızı aslında kanal değiştirme adını verir. Eğer işin yerinizdeki öfkenizi patronunuzdan alamıyorsanız, belki size az zam yaptığı için, belki maaşınızı vermediği için, gelip bunu ailenizde, eşinizde ya da çocuklarınızdan çıkarma ihtimaliniz de aslında bir o kadar fazla maalesef. Bu da ailelerde sorunların giderek büyüyüp boşanmaların artmasına, geçimsizliklerin artmasına, travmatik çocukların yetişmesine sebep oluyor. En basit örneğiyle alım gücünüz düştü diyelim. Ee, evinizin temel ihtiyaçlarını almakta zorlanıyorsunuz. Zaten bu eşinizle aranızda bir gerginlik oluşturabileceği gibi eğer çocuğunuzun istediği bir şey varsa ve siz bunu da almakta zorlanıyorsanız o çocuk da arkadaşların arasındaki konumunu aslında sarsılmış hissedecek. Hem bunu size yansıtsa bile e, ortam tekrar gerginleşeceği gibi yansıtamasa da içine atarak maalesef arkadaşların arasındaki konumunun itibarının zedelendiğini düşünecek ve bu yüzden aslında çocuk da ister istemez olaylardan etkilenecektir. Ayrıca sadece çocuk olarak da değil, çocukların krizden önceki yaşantılarını devam ettirebilmek isteği yönündeki arzuları sizi de çok yıpratacaktır arkadaşlar. Belki iyi bir ebeveyn olamadığınızı düşüneceksiniz. Belki eskisi kadar eve katkıda bulunamadığınızı düşüneceksiniz. Maalesef böyle ufak tefek krizler aile ortamında da kaçınılması imkansız olan şeylere dönüşüyor. Ama şunu da burada belirtmek istiyorum. Asla bunun sizinle bir ilgisi yok. Çocuğunuz krizden önceki yaşantısını devam mı ettirmek istiyor? Evet, isteyebilir. Ama bu sizin kötü bir ebeveyn olduğunuz anlamınıza gelmez. Eğer ona önceki şartlarınızdan e, bu şartlara doğru nasıl bir geçişte olduğunuzu, bu sürecin ne kadar devam edebileceği, edeceğini e, çocuğa uygun ve yaşına göre olan bir dille anlatırsanız hem çocuk kendisi açısından özgüven kaybı yaşamaz, hem arkadaşların arasındaki konumunu yitiriyormuş gibi hissetmez, hem de e, krizi fırsata çevirmiş olursunuz ve gerginliklerin de önüne geçmiş olursunuz.
Gelelim bunun en önemli aşamasına. Aslında en önemli aşamalarından biri de bireysel aşamalar arkadaşlar. Kriz olduğu zaman, alım gücümüz düştüğü zaman, işsizlik sorunları arttığı zaman vesaire. Bunlar tabii ki sizi öyle bir etkileyecek ki aslında bir noktada kaçmak isteyeceksiniz. Çıkış bulamadığınızda ise yoğun bir şekilde anksiyete ve depresyon baş gösterecek maalesef. Ama bu süreci daha kolay atlatabilmek için benim size birkaç tane ufak tavsiyem var. Depresyona girmemek için sorunlarınızı daha çok aile bireylerinizle ve arkadaşlarınızla içten şekilde paylaşmanızı öneriyorum. Bu sürecin aslında toplumun sadece sizi değil, toplumun tamamını ilgilendiren, sizin gibi bu süreçle baş etmeye çalışan birçok insanın da olduğunu bu durumda size hatırlatmak istiyorum. Aynı zamanda daha çok bu süreci yani e, problem odaklı değil de çözüm odaklı yönetmenizi öneriyorum. Hani nasıl olabilir? Ya işte kriz de beni buldu, bu da geldi, bunu da alamıyorum gibisine değil de ya bunu da alamıyorum ama belki hani şu noktada başka bir şey alabiliyorum. Onun da e, kıymetini bileyim. Yani en azından sorun tek bende varmış gibi kendimi yıpratmayayım, üzmeyeyim derseniz bu süreci atlatmak sizin için de elbette ki daha kolay. Bunlar harici kendinize bir hobi bulabilirsiniz. Boş vakitlerinizde yürüyüşler yapabilirsiniz. Alım gücünüz düştüyse eğer veya işsizlik sorunu çekiyorsanız da bunların aslında geçici bir süreç olduğunu bilip gene de neler yapabileceğinize bakmak, sürecin tamamen devam etmeyeceğini bilmek bu noktada çok önemli. Ben şimdi burada tamamen bahsetmek istiyorum ama ekonomik krizler maalesef biraz psikolojinin konusu olduğu gibi sosyolojinin de konusu arkadaşlar. Ve burada bireyi bir bütün olarak ele alacağımız için yani şunu yapın bunu yapın tamamen geçer diyemiyorum. Hepimiz için zor bir süreç. Maalesef öyle. E, zaten pandemiden sonra bir de böyle bir sürecin çıkması hepimizi aşırı yıprattı, yordu, üzdü. Umarım yakın zamanda her şey düzelir. Bugün biraz bununla ilgili bir sohbet olsun istemiştim. Cuma günü tekrar dediğim gibi ilişki videomla karşınızdayım. Saat sekizde her cuma. Onlar harici böyle güncel konularda konuşmamı ister misiniz? Ara ara size burada değişik yerlerde videolar atıp bunları da yayınlamamı ister misiniz? Ya da benden istediğiniz başka güncel konular var mı? Tabii psikolojiyle ilgili olacak şekilde. Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.